Yükselen burcunuz, güneş burcunuz veya ay burcunuz aslan ise bu tahmin sizin içindir. 24 Haziran haftasının başında gezegenlerin konumlarını inceleyerek şimdi sizin için bir tahmin yapmaya başlayalım. Yöneticiniz Güneş'in 12. evinizde Venüs ve Merkür'le birlikte olduğunu da unutmamak gerekli tabii ki bu hafta. Geçen haftanın sonunda gerçekleşen dolunay bu haftada artık etkisini sürdürüyor. Bu durum bir ilişkide romantik ya da iş veya arkadaşlık veya ortaklık da olabilir. Bir şeylerin artık biraz saklanan gizli saklı şeylerin ortaya çıkabileceğini işaret ediyor. Beklenmedik sürprizlerle bu hafta karşılaşabilir ve sizin için kendinizi doğru hissettirmeyen bir konuda duygularınızı aslında açığa vurabilirsiniz. Ve Mars burcunuzun sizin 3. evinizde ve haritanızda oldukça baskın bir konumda. Bu diğer insanların geri adım atabileceği hassas konulara cesurca aslında yaklaşmanızı çok net sağlayabilir. Bu hafta profesyonel olarak önemli biriyle tanışabilirsiniz veya daha düşük profilli, hatta gizli bunlarla da bağlantı kurmak isteyebilirsiniz iş için. Örneğin şu anki işinizden belki memnun değilsiniz ve kendinize yeni seçenekler keşfetmek istiyorsunuz. Çok etkili biriyle karşılaşabilir ve onunla irtibatınızı gizli gizli sürdürüyor olabilirsiniz. Venüs ve Merkür 12. evinizde diğer gezegenlerle iyi bağlantılar kuruyor. Bazen hayatta veya belki de astrolojide önemli olan şeyleri açık bir şekilde yapmak zorunda değilsiniz. Bu hafta sonunda biraz sesinizi duyurmak, bir teklif bir göndermek veya gizli bir şekilde biriyle tanışmak gibi stratejik hamleler var hayatınızın içerisinde bu haftaya dair. Eğer bir ilişkide, iş yerinde veya kişisel bir partnerle anlaşmazlık şayet yaşıyorsanız özellikle pazartesi günü ayın Plüto ile birleştiği zaman biraz geri adım atmak yerine daha ciddi adımlar atacağınızı gösteriyor. Plüto bu durumu ciddiye almanızı da zaten bir kat daha net sağlayacak. Bu hafta uzun vadeli böyle durumlar konusunda da önemli adımlar atabileceksiniz. Hem kişisel olarak hem özel olarak hem de iş durumunuzla ilgili. Satürn 15 aydır iş durumunuzu veya kaynaklarınızı en etkili şekilde kullanmanızı biraz zorlaştırdı sizin. Bu ayın sonunda da retro hareketine başlayacak Satürn. Bu alanlarda daha ısrarcı olmanızı gerektiriyor çünkü. Ancak Merkür, Satürn ve Uranüs'le de harika bağlantılar kuruyor. Bu yüzden sahne arkasında biraz geliştirdiğiniz bir fikriniz varsa artık haftanın sonunda bunu ortaya lütfen çıkartın. Kara Ay Lilith etkileşimde olduğunuz kişilerle daha hızlı bir duruma ve etkileşime geçiriyor sizi. Mart ayına kadar da bu süreç böyle devam edecek. Belki bir e-posta ile yakın çevrenizden biriyle kurulan bir bağlantı yeni biriyle tanışmanıza sebebiyet verebilir. Özellikle de bekarsanız tabii ki. Bu haftayı tekrardan sizlerin de güzel geçirmenizi diliyorum ve henüz siz de kanalıma abone değilseniz lütfen şimdi abone olmanızı sizden rica ediyorum. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle sevgili aslanlar.